Meyhane derken meyhanenin kendisi kültür, bir yaşam biçimi. İnsanların akşam evine gitmeden ya da bir planlama dahilinde arkadaşlarıyla, dostlarıyla, ailesiyle, işte iş emekleriyle beraber gelip burada ortak e, keyif alarak işte e, bir arada e, yaşanmışlık güzellikleriyle beraber yaşanmışlıklardır bence.
Bence insanların burada kendilerini e, daha açık ifade edebiliyor olmalarıyla alakalı. Muhtemelen e, alkolün de vermiş olduğu o e, rahatlama hissi e, insanların kendilerini daha samimi ifade etmesine sebep oluyor. Bence e, bunun da bir etkisi var. Tabii ortam da bir şey. Yani insanı sohbet etmeye, kendisini açmaya e, davet eden bir ortam, meyhane ortamı. Bunun etkisinin yüksek olduğu kanaatindeyim ben.
Herkesle de gitmem bu arada. Yani bence gidileceğini de düşünmüyorum. Çünkü meyhane, rakı özel bir içki benim için. Yani boş muhabbete gidileceğini düşünmüyorum. Genelde iyi anlaşabildiğin, anılarını anlatabildiğin, ne bileyim onunla dertleşebildiğin özel bir yemek gibi yani bence meyhane kültürü. Orada konuştuğunda onunla dostça konuşabileceksin. Bütün iyiliklerini, kötülüklerini, her şeyini anlatabileceksin.
Masada olana da içilir, olmayana da içilir. Hatta kaybedilmiş, e, hayatını kaybetmiş yakın dostlara, aile büyüklerinin için de içilir. Hadi o yok ama onun da şerefine gibi olur. Aramızda değil ama hadi o, o şurada, şu ülkede, şu bilmem nerede gibi. Onun adına da hadi işte Mehmet için ya nur olsun falan olur yani. Benzeri şeyler yapılabiliyor yani, böyle şeyler konuşulabiliyor.
Birkaç yıl evvel böyle e, birlikte meyhaneye gittiğimiz böyle çok e, renkli yaşlardan olan, yani yediden yetmişe bir grup vardı. E, bir büyüğümüz böyle her meyhaneye gidişimizde günün sonuna doğru bir e, Nazım şiiri muhakkak okurdu. E, benim böyle hatırımda yer etmiş şeylerden birisi de odur. Yani muhakkak o sofrada böyle e, herkesin dinlediği bir Nazım şiiri muhakkak dinlenirdi ve böyle e, Bazen "Aa, Nazım'ın böyle bir şiiri mi varmış ya" diye şaşırdığım olurdu.
Şöyle bir şey var. Yani bizim memlekette yetiştiğimde ben Divriğiliyim. Sivas Divriği'nin Çamşıhı denilen bir bölge vardır. Orada bizde adet şöyledir. Gelenekler bize şöyle göstermiştir. Ee, biz çocukken, yani çocukluğumuz şöyle on üç, on beş, on altı, on yedi yaşlarındayken, yani ailenin büyükleri demeyeyim, çevreden amcalar, dayılar ya da e, köyde herkes birbirine akraba gibidir de zaten. E, bir evde oturup alkol alıyorlarsa, sohbet ediyorlarsa, muhabbetleri varsa, sen eskaza o içeri girdiysen dayındır, amcandır ya da işte oradan birisidir, gel bakayım delikanlı buraya falan yaparlar. Kadehi sana verirler. Elini öpüp o kadehi teslim alırsın. Sonra diğer yetişkinlerden, büyüklerinden e, müsaadenizle dersin, arkanı dönersin. Ya tadına bakarsın ya da dibi o yapıp dediğim dip, yani sonuna kadar içersin ki o çay bardaklarında falan oluyordu eskiden biliyorsunuz. Genelde dip yapılır böyle, içilir hepsi. Ee, böylelikle işte sonra tekrar boş kadehi ya da tadına baktığın kadehi tekrar sana veren, kim verdiyse amcandı, dayındı, işte uzaktan akrabandı, onun eli öperek teslim edersin. Böyle bir adet vardır bizde, yani bunu yaparız, yaşarız böyle.
Ben genelde bir yakın hissettiğim insanlarla o samimiyeti korumak, belki saklamak, onlara sığınmak için birazcık geliyorum.
Ya da anlatamadığı şeyleri meyhane ortamında alkolün de verdiği etkiyle biraz daha ortaya döküp. Yani acılarını ortaya döküp ağlarını, bütün duygularını bıraktığı bir şey de olabilir baktığımızda bence.
Yani bence eee, meyhanenin samimiyeti genelde daha düşük sesle ortamların olduğu için hani daha muhabbet için gelindiği, ne bileyim bir şeyleri konuşmak için geldiğin, bir şeyleri anlatmak için gelindiği yer için. Ama barda öyle değil. Yüksek ses, hani bol bol alkol, sürekli bir dans şeyi. Ama meyhanede tam tersi. Oturup sohbet ediyorsun, yemek yiyorsun. Bence bunun o yüzden ayrı bir yer meyhane.
Bunu bir eğlence ortamında, barda, o tarz bir yerde ya da yapamazsın, kafe tarzı bir yerde. Ama meyhaneye geldiğinde daha böyle bir bırakıyorsun ya kendini, o sakladığın bütün duyguların, kilitli sandığa attığın bütün her şeyini.
Bir de bana
Meyhaneye gidelim, bütün duygularımızı burada dökelim. Bu masada kalan o bu masada kalıyor. Sabahına toparlıyoruz, öyle şey yok, devam. Neyse konu gibi.
bana şey gibi geliyor, herkesle meyhaneye gidilmezmiş gibi geliyor. Böyle meyhaneye gideceksen o insanların gerçekten böyle Omzunu dayayabileceğin, belki sırtını yaslanabil-, yaslayabileceğin insanlar olması gerekiyormuş gibi geliyor.
Misafirlerin duyarlı olması gereken konulardan bir tanesi şu. E, yapmış olduğu rezervasyonu eğer ki olağanüstü bir durum olabilir. İnsanların hayatında her şey olabiliyor. Çünkü arayıp ya kusura bakmayın ben e, bu akşam gelemeyeceğim size. Özür dilemeye gerek yok yani. Aradığı için bizzat teşekkür ediyorum. Yani geri dönüş için sağ olun. Çok teşekkür ederim sizlere. İyi ki aradınız. Ben bu işi seviyorum. Ben e, hayatım boyunca hep bu işte uğraştım. Bu işte ilgilendim. Bu işin içinde kaldım. Benim en çok mutlu olduğum şey şuydu. Misafirlerin benim e, onlara karşı davranışlarım samimi olduklarına inandığımda inanılmaz mutlu oluyordum yani.
O dostluğu pekiştirmek, orada tutmak ve o insanlara, karşımdaki insanlara birazcık, e, evet ya biz sizinle bu kadar samimiyiz'i göstermek bence, e, beni meyhaneye getiren şeylerden birisi o.
Meze e, tabii ki rakı sohbetinde olmazsa olmazlardan, e, farklı tatlardan e, ortaya çıkan bir ürün. E, mezenin de en önemli özelliklerinden bir tanesi şudur. Kızarmış ekmek olmalıdır orada. Kızarmamış ekmekle mezeyi yemesin. Bu doğru bir tercih olmayabilir yani. Ha onun içinde ekmekle işte gluteni seven sevmeyen ya da glutenli glutensiz ürünler falan filan bunları bir kenara bırakalım ama kızarmamış bir ekmekle meze yenmez. Bir de şu oluyor yani meze dört kişi beş kişi oturuyor. dört tane meze var burada. Bir güzel bir paylaşım oluyor orada. Yani herkes adilane işte bunu da sen al gibi oluyor. Şunu da sen al, orada bir tane kalıyor. Burada iki kişilerse o hep kalır biliyor musunuz yani? O nezaket payı gibi orada durur yani. Canı çok istese de istemese de o ayıptır ya artık kalsın orada falan. Gereği kalmıyor yani. O nezaket payı hep öyle kalır tabakta. Bir tane kalır yani.
Ben Haydariciyim. Hiç tartışmasız çok severim Haydari'yi. E, çok klasik belki ama, e, rakı denince benim için yanında muhakkak Haydari arıyorum yani.
Yani çok yoğurtlu ve süt ürünleri olan şeyleri tercih etmem. Genelde ara sıcaksız asla ve asla içmem. Ama favori olarak Arnavut ciğeri olabilir.
Aslında şey, yemeği biraz doymak için yediğin bir şey gibi gibi görüyorsun.
Daha eşlikçi diyebilir miyim?
Evet ve lezzetli bir şey. Yani böyle şey, daha keyifli kılan süreci, e, zevkli kılan ve sürece yayılan bir şey.
Yemekte evet, karnını doyuruyorsun, kalkıyorsun ama mezede daha bir eşlikçi yani.
Yani bu bütün o süreç boyunca yanında duruyor ve onu güzel kılan, sohbeti güzel kılan şeylerden bir tanesi de o mezenin varlığı oluyor aslında.
Tabii tabii.
Geçen bir baktım ki herkes müziğe kaptırmış kendini. Ya bir sürü masa onunla beraber şarkısını söylüyor. Beraber anlatıyor, söyleniyor. İşte benzer şeyler oluyor.
Meyhaneye rakı içmeye giderken ben hep mutlu gidiyorum ya. Özel bir sebebim yok yani.